Burada en az 1000 tane yakın çakal var.
1000 tane.
1000 taneden aşağı düşsün ben ne derseniz deyin. Çünkü ben her gün içindeyim burada. 25-30 tane gezip gece. Ben şimdi geliyorum her akşam sabaha nöbet tutuyorum gece. Oraya değil Ağaçların içlerinde, özlemlerde, her yer.
Aşağıdaki her yer Askeriyenin çöplüğü var.
Her yer.
Gidin akşamları kıyamet ko. Gece saat karanlıkta uğultusu sen duramazsınız burada. Adada hayvan yetiştiriyoruz biz. Biz çakallarla çok dertliyiz. Bu çakallar şehir merkezine indi. Hayvanımı cuma akşamı paramparça ettiler. 20-30 tane hayvan saldırdı. Bununla ilgili muhtarlarımız dilekçe verdi. Geçen sene verdi, öbür sene verdi. Bir türlü önlemini alamıyoruz. Bunlar eskiden çok azdı. Şimdi 1000 tane üzerinde fazla çakal var. Ve çakallar şehir merkezinde artık insanları rahatsız etmeye başladı. Yetkililere sesleniyorum. Benim zararım ne olacak? Hayvanın değeri şu anda, bir de hayvan 3 aylık hamile. Hayvanın değeri en kötü bugün şartlarla baban onunla satsan 70 liradır en fazla. Yani biz bu konuda yetkilerden yardımcı olup benim mağdurumu kim karşılayacak? Ne yapabiliriz bunun hakkında? Ve bazen arabamla geliyorum, oturuyorum mesela şurada Çamlık diye bir yer var orada. Çamlık'ta oturuyorum. Çakallar geliyor. Biz de cips veriyoruz. Cipsi bile yemeye geliyorlar. O kadar fazlalaştı burada. Bir de Kuzey Kent'te bir vatandaş konteynere yemek bırakıyor. Bu köpek diye, aç diye. Ondan sonra orada bir gün değil, iki gün, üç gün değil. Meğersem çakalmış. Orada yetkililer de diyor ki bu görenler, arkadaşlar, komşular, sakın bunu yemek verme, bu çakal yarın bir gün sana saldırır, saldırır diyorlar. Yavrulardı. Bayağı bir sıkıntı var burada. Bayağı bir sıkıntı var. Gerçekten altımızda anaokulu var. Hemen altımızda Özlem'in üzerinde. Oraya kadar iniyorlar bunlar. Yani hayvanlarım ne kedi kaldı, ne köpek kaldı, ne tavuk kaldı. Yani korkunç bir şey var. İsterseniz gece saat ezanında başlıyor uğurlamaya, böyle 20-30 tane bir sürü halinde geziyorlar bunlar. En son kendi hayvanımı parçaladı, paramparça etti. Yetkililerden yardım istiyor.
2 seneden beri koyun yapıyordum burada. Koyunlarıma geçen sene 12 tane hayvanım parçalandı. Bu sene de 6 kuzum parçalandı. O yüzden koyun işini bıraktım. Büyükbaşa döndük. Demin konuşan Çolak'la beraber inek yapıyoruz. İneğimizi cuma akşamı yedi. Çakallar 20-25 taneden fazlaydılar. Ben de şimdi gece sabaha kadar burada nöbet tutuyorum. Akşam hayvanların yanına geliyorlar. Havaya tüfek atıp onları korkutuyoruz. Başka yapacak hiçbir şeyim yok. Şunu söylüyorum. Geceliğin ben saat akşam namazında geliyorum buraya. Sabaha kadar bekliyorum. Akşamleyin bir görseniz ezan vakti olunmalarını şaşarsınız. O hayvanları gece şey yapıyorum, bekliyorum sabaha kadar. Yani en az 900 bine yakın çakal var. Adım atılmıyor.